Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Hot Wheels Monster Truck 3'ü bir arada çarpışma oyun setine hepiniz hoş geldiniz. Monster Truck'larımızı çarpıştıracağız bugün Can Ateş'le. Şöyle gördüğünüz gibi şurada bir engeli var. Bu engelden Monster Truck'larımız geçmeye çalışacak. Acaba yapabilecek miyiz? Hazır mısın?
Aziyem.
Evet, sayıyorum o zaman. Tamam mı?
Aziyem.
1, 2, 3. Erken mi bastın 3 demeden? 3 demeden <laughs> bastın galiba. Hadi bir kere daha, ben de zaten çok sert basamamıştım. Hazır mısın?
Sen daha sert bastın.
1, 2, 3. Benim arabam nasıl zıpladı öyle? 1.
Ama yine onu istiyorum ben.
Sen mi? Al. Onu bana ver. 1, 2, 3.
Oldu mu?
Hangisi kazandı bilemedim. 1, 2, 3.